İyi akşamlar. Gazetecilik dediğiniz şey aslında biraz öngörü işidir. Biraz e, bulunduğunuz tarihten yaşanan gelişmeleri önceden görebilmek, eski tecrübelerinize, yeni değerlendirmelerinize, siyaseti ve siyasetçiyi tanımakla ilgili biraz tecrübe isteyen, biraz da e, merak isteyen, detaylarda e, boğulmayı gerektiren bir iştir. E, ve bunları yaparsanız da biraz da öngörü sahibi olursunuz. Öngörüleriniz gerçek çıkmayabilir. E, çok hani gelişmeler sizi yanıltabilir. Ancak öngörüde bulunmak e, biraz da yorum yapmakla alakalıdır. E, gazetecilerden, özellikle yaşı biraz ilerlemiş gazetecilerden de okuyucunun, halkın beklediği şeylerdir. Öngörülerde bulunması, yorum yapması, değerlendirme yapması, bazı olayların nereye varacağını önceden kestirebilme, kestirmeye çalışma becerisidir. Sayın Tatar seçildiği zaman ortaya koyduğu iki devletli çözüm, Türkiye ile birlikte ortaya koyduğu dev, iki devletli çözüm politikasının e, Türkiye'nin ya da Türk tarafının Batı'ya, Crans-Montana sonrası, e, Cenevre sonrası, Crans-Montana sonrası Batı'ya e, ölümü gösterip sıtmaya razı etme stratejisi olduğunu öngörmüştüm. Demiştim ki e, Türk tarafı, ha madem federal çözümde bizim garanti, güvenlik ve garantileri konuşma noktasına bile e, gelme gelmeyi düşünmemiz, hatta gelmiş olmamızı siz e, elinizin tersiyle bu tavizlerimizi ya da bu iyi niyetimizi siz elinizin tersiyle iterseniz biz de o zaman federal çözüm modelinden uzaklaşır ve iki devletli çözümü de e, çözümde ısrar ederiz. İki yıl üst üste de ben Recep Tayyip Erdoğan olarak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıyın derim. Hatta ve hatta Türk Devletleri Topluluklarında e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak bu insanları gözlemci üye yaparım. Onları Azerbaycan Başkanı'yla, diğer Türkiye Devletleri Başkanı'yla da görüştürürüm. Size de e, bu konuda ciddi olduğumu gösteririm.
Bir anlamda ölümü gösteririm diyor. Şimdi geçtiğimiz birkaç gün önce Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Yunan Başbakanı Mitsotakis ile bir araya geldi. Bir araya gelmesi sonrasında ortam son derece yumuşadı. Türkiye-Yunan ilişkileri, Türk-Yunan ilişkilerinin geldiği noktayı Rum medyası ve Yunan medyası Atatürk Venizelos ilişkileri noktasına geldiği yorumunu yapıyor. Ee, Yunanistan, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına kapıda vize, yedi günlük vize e, uygulaması yapıyor bütün Avrupa ülkelerinden farksız olarak. Ve aslında Türkiye, Türk-Yunan ilişkileri uzun zamandır olmadıkları kadar iyi bir noktaya geliyor. Kıbrıs Rum Yönetimi lideri de medyaya ben Mitsotakis ile görüştüm. Erdoğan görüşmesi sonrasında ne görüştüğümü söylemeyeceğim ama işler iyiye gidiyor diyor. Bakmayın Rum medyasının e, istedikleri gibi olmadı, umdukları gibi olmadı demesine, hepsi manşete çekti. Bu görüşmeyi bir tek Haravgi çekmedi. Çünkü Haravgi bu işlerin yakınlaşması, soğuma, ısınmasından, güzelleşmesinden çok hoşlanan bir gazete değil. Ee, Rum medyası içerisinde de e, Kıbrıs'ta bir çözüm olmasını isteyen, federal çözüm olmasını isteyen ya da Kıbrıs Cumhuriyeti'ni federal bir çatı altında Kıbrıs'ı Türklerle paylaşmak isteyen çok da aman aman çok büyük bir yapı yok. Ama anlaşılan o ki Türkiye yeni bir pozisyon, yeni bir strateji elde etti. Mitsotakis ortak basın toplantısında federal çözüm, B M parametreleri vesaire dedi. Ama Erdoğan iki devletli çözümden bahsetmedi. Bu da başka bir e, dikkat çekici nokta. Aslında bir yere varır mı bu bilmem. Ancak Türkiye e, ölümü göstererek bir takım sıtmalara ya da sıtmanın bazı türevlerine Yunanistan'ı şimdilik razı etti. Ama e, Yunanistan'ın Türkiye ile ilişkilerinin yumuşaması demek, onu söylemişken bunu da söyleyelim, Türkiye'nin Yunanistan ile ilişkilerinin yumuşaması, e, Türkiye ile Yunanistan kardeş ülke olarak birbirlerini ilan dahi etseler, bazılarının burada iddia ettiği gibi Türk-Yunan ikilisi diye bir şey yoktur. Dolayısıyla Yunanistan'ın ilişkilerinin düzelmesi e, Kıbrıs Rum kesiminin ilişkilerinin daha olumlu bir noktaya geleceği anlamına gelmez. Ancak e, bu olumsuz bir şey de değil, bu olumlu bir şey diye düşünürüm.
Türkiye'nin e, Avrupa Birliği'ne e, yüzünün yeniden dönmeye başladığını söylemek aslında beni son derece mutlu ediyor. Mehmet Şimşek'in iki hafta önceki e, Twitter'inde biz çok sağlam bir şekilde Avrupa Birliği'nden kopamayız, kopmamalıyız, ona sağlam bir şekilde sarılmalıyız demesi e, da önemli e, diye düşünüyorum. Dolayısıyla kocaman Türkiye'nin aslında yönünün yavaş yavaş batıya doğru kaydığını söylemek e, doğru olur bu aşamada. Ha bu bizi e, federal bir çözüm müzakeresine yeniden masaya götürür mü bilmem ama Kıbrıs Rum tarafı e, Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin atadığı, e, atamak istediği yeni temsilci e, Maria Cuellar'ı, Kolombiyalı diplomat Maria Cuellar'ı e, Rum tarafı altı gün önce okeyledi. Biz Kıbrıs Türk tarafı olarak Erdoğan Mitsotakis görüşmesinden sonra okeyledik. Arada beş ya da altı gün fark var. Bu da önemli bir gelişme. Mitsotakis Erdoğan görüşmesine yükleyeceğimiz yeni bir anlam olarak da dikkatlerden kaçmıyor diyebilirim. Yarın akşam yeniden buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.